Bir yandan elini yükseltmeye mi çalışıyordur? Bu da sır değil. Turhan Çömez gibi isimler, işte İstanbul'da Buğra Kavuncu adayımız niye olmasın, İzmir'de Ümit Özdağ niye adayımız olmasın diye aslında konuşuyorlar. İsim de söylüyorlar. Siz nasıl okudunuz bugünkü açıklamasını?
Ben o e, bütün suçu ittifak sistemine yıktı. O çok önemliydi bence. Ee, şöyle, bunda da aslında haklı tarafları var. Ben konuklarımızın tersine biraz da Akşener'in haklı tarafından gideyim istiyorum önce. Sonra lafı başka yere doğru da çevireceğim. Yani gerçekten bu ittifak sistemi mesela A K P'yi Hüdapar'a bile muhtaç etti. Herkes e, Millet İttifakı'na yedi parça falan diyor ama orası da on on beş parça oldu yani Cumhur İttifakı'nda.
Doğru.
Yani Tayyip Erdoğan bile sıkıştırdı bu iş. Hüdapar'ın ayağını falan iyice düşürdü. Vardı empatileri falan da. Öbür taraftan da Meral Hanım'ın rahatsızlığı öteden beri Millet İttifakı'nda da Kılıçdaroğlu'nu küçük partilere mecbur bırakması. Biliyorum seçimden altı yedi ay önceden başlamıştı Akşener. Hanım dırdırıyla Kılıçdaroğlu'nun başı, biraz Meral Hanım gibi konuşayım. Kılıçdaroğlu'nun başının etini yemeye çok net biliyorum. Ama bu ufacık partilerle, genel başkanlarla biz niye bir arada oturuyoruz diye.
Doğru.
Tamam mı? Hanım dırdırı vardı. Kemal Bey'e ben çok acıyorum. Çok dırdır yedi altı ay. Meral Hanım öyle bugün sadece o masayı terk ettiğinde falan konuşmadı. Sürekli konuştu. Ve ittifak sistemi de diyor ki beni de C H P'ye mecbur eden o diyor. Yoksa ben kendi başıma çıksam ooo uçardı bacınız diyor. Bacınızı diyor burası yaktı diyor.
Bacımız geçmişlerde de uçamadı ama.
Bacı, yani kend, kendinde suç yok, o da bir şekilde topu İYİ Parti'nin mağlubiyet nedenini oraya doğru atıyor. Şimdi baktığında C H P'nin bile o yüzde sıfır nokta beşte olsa artmış. Asıl o seçimin en büyük mağlubu İYİ Parti. Çok iyi bir çıkış yakalamış. Şu anda mecliste oy oranında dördüncü parti.
Türk milliyetçiliğinde iddiası kayboldu.
Milletvekili sayımıyla beşinci parti.
Bravo.
Beşinci parti İYİ Parti ya. Bugün bize iktidar yolu için bir bambaşka yer çıkan, her şeyi ittifaka yıkan bilmem ne.
Ana muhalefet gibi konuşuyor.
Şuradan başlayalım. Tamam otuz otuz beş tane devam meva meva şu bu dağıttı. Kaç tane İYİ Parti'ye dağıttı? Artı Kılıçdaroğlu kazansa başbakan gibi olacaktı beşinci parti. Seçimden dördüncü, beşinci çıkan partinin lideri Akşener şu anda başbakanımız gibiydi.
Sen böyle savunma herhalde. Bravo, tebrik ediyorum.
Şimdi haklı.
Ama haklı ama her haklının da bir başka antiparadigması var, tezi var. Sonra neydi Meral Hanım? <laughs> Meral Hanım kusura bakmayın, sizin gibi konuşuyorum. <laughs> Çok da severim. Konuşmasına da bayılıyorum zaten. E bence en güzel konuşan lider falan da Meral Hanım, onu da söyleyeyim.
Arar yarın seni.
Samimi.
Seyrediyorum. Arasını arsa severim. Ne dedi? Kazanacak aday. Şimdi en önemli e, değil mi Tanju Hocam? C H P'nin teşkilatlardaki sıkıntısı, belki Kılıçdaroğlu'nun kişiliği, kimliği, bir yıl faktör vardı ama bir faktör olarak da bir, bir gecede masayı terk edip iki gece sonra dönmesi, o arada da affedersiniz Meral Hanım, Kibariye'nin annesi gibi konuşmasıydı. Hani damada kızıyordu ya Kibariye'nin annesi. Şoför, şoför diyordu. Şimdi yani onlar Meral Hanım'a ben yakıştıramadım. Şimdi diyor ki kazanacak aday kazanacak. Bence çok önemli bir faktördü Kemal Bey'in. Kazanamayacağını ilan etti ortağının kaç kere aylarca. İlle de İmamoğlu da bilmem ne. E o zaman ben bir şey daha antitez söyleyeyim. Kazanacak aday. Güzel. E şimdi yerel seçimde de kazanacak aday desin. Ekrem İmamoğlu İstanbul'da aday. Mansur Yavaş Ankara'da aday. Ben Meral Hanım'ın yerinde olsam kazanacak aday, biz aday çıkarmıyoruz derim. Madem büyük kazanacak aday tutkusu var. Aa işte İmamoğlu. Zaten hele ikisini de Cumhurbaşkanlığına layık görmüşüm. Belediye başkanlığına layık görmüyorum deyip karşılarına aday mı çıkaracak? İşte Buğra Bey, başka Bey eminim.
Bakın hoca, biraz önce hocam dedi ki pazarlık gücünü artırıyor. O doğru ama neyin pazarlık gücünü artırıyor biliyor musunuz? İmamoğlu'nun orada kalmasını sağlamak, Mansur Yavaş'ın orada kalmasını sağlamak için bu entrikalar.
E kalsın zaten. Bu ikisi de başarılı isim. Kalsınlar. E, bunun karşısına nasıl aday çıkaracağım?
Ama o da
Ben Kılıçdaroğlu'nun yerinde olsam çıkarırım İmamoğlu'nu, çıkarırım Mansur Yavaş'ı. Hiç İYİ Parti'yle falan pazarlık da yapmam. Bir de hocam daha iyi bilir. Yerel seçimlerinde şöyle bir karakteristiği var. Güçlü olana gider. Allah aşkına İYİ Parti İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de var da sarstı da ortalığı. Biz mi duyamadık? Daha ittifaksız seçimde de şeyde de.
niye bir ilçe alamadı?
Böyle bir seçimde nasıl bir blok oluşmuşsa Erdoğan'a, A K P'ye karşı İmamoğlu'nun arkasında yer alır. Bir de İYİ Parti'nin kentli seçmeni İstanbul'da, İzmir'de falan kendine ikinci parti olarak C H P'lileri falan gören bir seçmen. Tanju Hocam bu kısmı söylesin. Ben özellikle vurgulamak istiyorum. Akşener hala yüzde, seçmen tabanının yüzde otuzunun etkisi altında.
Öyle mi Tanju Hocam?
yüzde otuzun etkisi altında. O masadan o yüzden kalkmıştı.
E,
Çok büyük bir tepki görünce de dönmüştü.
Evet, Tanju Hocam da bu söylediğinize ekleyeceği var.
Hala o yüzde otuzun etkisi altında.
Evet.
Yani ve Merkez Partisi mi olacağım, Milliyetçi Partisi mi olacağım, Milliyetçi Parti mi kimliği ortaya çıkaracağım falan, hala oranın şeyini yaşıyor,
şimdi e,
Evet.
bunalımını yaşıyor.
Doğru.
Ve yan kendi yakın kadrosunun etkisi altında o yüzde otuz gibi düşünen ve ki kendi eski kimliklerinden sıyrılamayanların peşinde.
Hocam katılıyor musunuz bu yüzde otuz yorumuna?
Halbuki bugünkü konuşmasıysa tam Türkiye'ye talip, Merkez Partisi konuşmasına doğru giden bir konuşma ama hala alt, etkisi altında kaldı yüzde otuz. M H P'den kopan kısmın etkisi. Ya M H P yüzde on bir almış, çivi gibi çakmış.